Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bir havaalanına indik. Allah'ımızın lütfuyla çok kıymetli bir hocamızla, hadis üzerine çok güzel çalışma yapan bir hocamızla karşılaştık. Keşke o söylediğim sözleri kaydetseydim dedim. Oradan hatırladıklarımı diyeyim. Şimdi biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif'in son 10 günündeki tek gecelerde Kadir Gecesi aranıyor. Bunu hesaplamalara göre ulema-i kiramımız ekserisi 27. gecesi demiş. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'in son 10 günündeki tek gecelerde arayın buyuruyor. Bu da kat'i ve kesin değil. Ne kadar güzel bizim halkımız arasında çok rahat konuşuluyor. Çok rahat. Her geceyi Kadir, her gördüğümü Hızır. Ne kadar güzel bir söz. Yani insanlara iyi bir nazarla bak anlamına, insanlara iyi bir nazarla bak manasına, yani iyi olan sıfatlarına bu mütalaa edilebilir. Bir de her geceyi Kadir mi? Hangi gecede, hangi saatte, hangi dakikada olduğu belirsiz. Hoca kardeşimizle görüşürken dediler ki işte Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü artık iyice daraldı vakit. Kadir Gecesi'ni orada ihya edecek diye. Aslında Kadir Gecesi estağfirullah ve'abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ve'abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin sallallahu aleyhi ve sellem.
Sana ölüm gelinceye kadar, sana ölüm gelinceye kadar Rabbına ibadet ve taatte bulun. Bu ne demek? Son nefesine kadar, son nefesine kadar Allah'a ibadet ve taatte bulun. Bir de her anımızı Kadir Gecesi etmek öyle bir mana, öyle bir sır ki Ehlullah'ın ifadesine göre çok kısa bir şekilde baktım. Şimdi vakit yok. Çok kısa bir şekilde baktım. Bu tasavvufi tefsirlerde gördüğüm Ehlullah'ın her nefesini, her nefesini Kadir Gecesi gibi kıymetli ettiklerini ifade ediyor. Şimdi tohumlar üzerinde duruluyor. Tohumlar üzerinde duruluyor. Onun en verimli bir hale getirilmesi için çalışmalar yapılıyor. Bunu da nereden yapıyorlar? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Bakara suresinde bir tanede 7 başak. Her başakta da 100 tane, 700 olmuş oluyor. Diyorlar ki biz bir taneden 700 misli ürün almamız lazım. Allah'ımız bize Celle Celaluhu afakta da, afak kendi dışımızdaki alemde de enfüsün öbür alemi misallerini veriyor. Yeni geldiğimiz için hep kafalarımız, gönüllerimizle burayla meşgul. Bir işrak vakti Medine-i Münevvere'de bir işrak vakti. Bir rahle, bir genç yanında sakallı, Cenab-ı Hak çok güzel de hal buyurmuş. Bir kitap var rahlenin üzerinde, cenneti anlatıyor. Ve öyle bir ifade ki kitabın üzerindeki yazı, bu dünyada olanların cennete misal olduğunu. Hakikaten öyle. Size bir ayet-i celileyi Esad-ı Erbili Hazretlerinin yorumuyla anlatır. Ve emmâmen khâfe makâme rabbihi cennetân. Ve emmâmen khâfe makâme rabbihi cennetân.
Rabbinin azametinden titreyen kimseler için Cenab-ı Hak iki cennet lütfediyor, ihsan ediyor. Çok değişik manalar verilmekle birlikte zamanın kutbu azamı şu şekilde ifade ediyor. Birisi cennet-i acile, bir diğeri de eciledir. Derler ya, işte tecil ettirmiş, askerliğini tecil ettirildi derler. Yani uzakta, ileride olacak. Esenler. Ve tilkel cennetülleti uristumuha bima kuntum ta'malun. Yapmış olduğu amellere mukabil olarak diyemem. Çünkü yapmış olduğumuz bütün taatler terazinin bir kefesine konsa, Rabbimizin verdiği bir göz nimeti bir tarafına konsa, <laughs> Allah'ımızın nimeti ağır basar. Bir kul huzur-u ilahiye gelir, amelleri veznolunur, İradesini hayra kullanmış, öyle hata da işlememiş, yaptıysa da tövbe etmiş, istiğfar etmiş, mağfirete mazhar olmuş. Terazinin bir tarafında güzel ameller, diğer tarafında günah olan hiçbir şey yok. Rabbimiz affınla, mağfiretinle, rahmetinle cennetime deyince gönlünden geçer. Ben bir hata işlemedim, bir günah da işlemedim. Nasıl oluyor da rahmetiyle, mağfiretiyle, affıyla bu nimete eriyoruz? Der demez Allah ve esirru kavlekum evicheru bih innehu alimun bizâtis sudur. İster gizleyelim, ister açıklayalım, ister dışımıza vuralım, isterse içimizde, gönlümüzde kalsın. Kalbimizden geçen en gizli düşüncelere Cenab-ı Hak vakıftır. Âmennâ ve saddakna. En gizli düşüncelere vakıftır Cenab-ı Hak. Tabi bu ayet-i celile çok manalar içeriyor ama biz başladığımızdaki sözün devamını ifade edemeyiz. Hepsini bırakarak bir noktaya gelmek istiyorum.
Mevlamız kulunu dönder. Bir sol gözünü, sadece sol gözünü terazinin bir kefesine koyun. Diğer amelleri de bir tarafa tartıldığı zaman göz nimeti ağır gelir. Allah'ın Celle Celaluhu rahmeti olmadan kimse cennete giremez. Ya Resulallah, siz de mi? Evet, ben de. Allah'ın rahmeti olmadan dahil olamam diyor kıymetler. Bakın yine Ehlullah'ın sözüdür. Ve ulema-i kiramımız bunu ifade buyurur. Cenab-ı Hak adliyle değil affıyla muamele buyursun. Kurtaracağımız yer burada. Adliyle değil affı ile muamele buyursun. Bak siz otururdunuz, siz hatıralarınızı böyle canlandırdığınız zaman gelecek. O düşünceler gönlünüze düşecek. Üstadımız buyururlar ki Hazreti Ömer radıyallahu anh irtihalinden sonra müşahede edilir. Cenab-ı Hak sana ne muamele etti? Bu kim? Bu sorulan kim? Bu benden sonra bir nebi gelse Hazreti Ömer gelirdi diye buyurulan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi Emirül Müminin Hazreti Ömer radıyallahu anh. Cennet ehlinin kandilidir diye tefsir buyurulan, diline hak verilen, onun görüşü üzere bir rivayette 13, bir rivayette de 23 ayeti celilenin nazil olduğu, bir sokaktan girerken şeytanın kendisini kaybettiği ve oraya dahil olamadığı Allah'ın nuru sevgili Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki Allah'ım beni hesaba çekti. Bir devenin yularıydı. Ganimet malları, yani devlete ait bir deve. Öyle ki yularını eskiyordu tabi, bağlaya bağlaya, yedi yerinden bağlanmıştı. Artık bunda bir hayır kalmadı deyip attı. Mevla-i Zülcelal'imiz daha o birkaç defa o deveyi bağlar. Tabi buradan çıkaracağımız dersler var bizim. Bir gün Ömer İbni Abdülaziz rahmetullahi aleyh Kılıcı üzerinde buluyor. İsimlerini çok söylemek istiyorum. İlahi rahmet gönlümüze nüzul etsin, insin diye söylüyorum. Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu Sırrı Hazretleri Ashab-ı Kiram kitabında yazmışlar. Tam yeri geldi söylüyorum. Bakın kış gününe giriyoruz. Nebi-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mümin için fırsat buyuruyor. Şu kış günleri mümin için bir fırsattır. Gecesi uzun, namaz kılarsınız. Ve gece namazında da kıyamın uzatılması eftaldir. Bolca kılarsınız. Kaza namazlarını kılarsınız. Nafile olarak kılarsınız. Yaparsınız Mevla için. Çünkü geceler uzundur. Ve Efendimizin aleyhissalatü vesselam adeti de tatbik edildiği zaman erken yatarlardı. Yatsıdan sonra uzun boylu oturmazlardı. Erken yatarlardı. Gündüzü de çok kısa. Zaten oruç tutuyorsunuz. Ama bunu şuurlandırarak bilinçli bir şekilde işte sabah 7'de öğle ikram edilecek olsa daha çok geldi 2 saat. Akşama doğru yeriz. Ha onu bir saat daha ileriye atacağız. Ve oruç en güzel taattir. Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklanmaktır. İnne savme li ve ene eczihi. Oruç benim içindir ve mükafatını da ben vereceğim buyurdu. Artık ölçemezsiniz. Mükafatını da ben vereceğim buyurdu. Oruçla da ne yaparız? Vaktimizi geçiririz. Ne kadar güzel olur ama. Ne kadar güzel olur. Seyyid Burhanettin Hazretleri Kaddesallahu sırrı 7 alim sufi almışlar da bölmüştür. Oruç diyor çok kolay bir taattir. Çok kolay bir taattir. Sumtü's saimi tesbihun. Oruçlunun sükûtuna bile ecir ve mükafat var. Hem de tesbih sevabı. Sübhanallah diyormuş gibi. Ve nevmuhu ibadet. Uykusuna ibadet ve ameli de ve ameluhu mudafun kat be kattır.